Evet, şimdi bu öğrendiklerimizi uygulamaya koyalım. Bir araç olduğunu varsayalım. Bu aracın ilk hızı V0 eşittir 10 metre bölü saniye olsun. Ve bu araç şu ivmeyle hareket ediyor olsun. İvmesi de 5 metre bölü saniye kare. Fakat bu ivme yavaşlayan bir ivme olsun. Yani araba bu hızla giderken frene basıyoruz ve bu şekilde yavaşlıyoruz. Eksi 5 metre bölü saniye kare yavaşlayan ivme. Soru şu. Bu araç nerede durur? Ne kadar mesafede durur? Ve ne kadar zaman sonra durur? Bunları bulmak istiyoruz. Bakalım nasıl yapacağız? Şimdi ne kadar mesafede duracağını zamansız denklemden yapabiliriz. Çünkü son hızın karesi eşittir ilk hızın karesi artı 2 çarpı ivme ve mesafe formülümüz vardı. Bu bağıntıda son hız araç duracağı için 0 olacaktır. İlk hızımız 10 metre bölü saniyenin karesi. Şurada bir boşluk bırakacağım. Artı 2 çarpı ivmemiz eksi 5 idi. Burada da boşluk bırakıyorum. Ve şurası da mesafe bulmak istediğimiz şey. Bu boşlukları şunun için bıraktım. Fizik problemlerini çözerken boyutsal analiz yapmak gerekiyor. Şimdi bulmak istediğimiz şey metre cinsinden. Bunu hatırlayalım. İvme ise metre bölü saniye kare. Burası ise metre bölü saniye idi hız ve onun karesi. Yani metre bölü saniyenin karesi. Şunları aklımıza tutalım. Buradaki sayıları yerine koyduğumuzda 0 eşittir 100 eksi 10 x çıkıyor. Bunu öbür tarafa attığım zaman x eşittir 10 çıkıyor. Şu birimlere baktığımız zaman metre bölü saniye kare. Burası metrekare bölü saniye kare. Her iki tarafta birbiriyle uyumlu. Metrekare bölü saniye kare, metrekare bölü saniye kare. O halde bunlar tutarlı. Ancak uzaklık metre cinsinden olursa. Bunu bulduk. Sorunun ikinci kısmı ne kadar zaman sonra duracağını soruyor. Bunu yapmanın iki tane yolu var. Bir, ivmeyi kullanabiliriz. A eşittir dv bölü dt ile hatırlayalım. Yani eksi 5 eşittir V son eksi V ilk bölü aradan geçen zaman dt. Yani biz bu dt'yi bulmak istiyoruz. Peki eksi 5 eşittir. Son hızım ne benim? Durduğuma göre 0. İlk hızım neydi? 10 bölü dt. Bu durumda durması için gerekli olan süre dt eşittir 2 saniye olarak çıkıyor.
Bunu bir başka yöntemle daha çözebiliriz. O da şu. İkinci yöntem. Uzaklık bağıntısını hatırlayalım. X eşittir x0 ki biz bunu 0 alacağız. Artı v0t artı 1 bölü 2 a t kare. Şimdi burada x'in ne olduğunu biliyoruz. 10 metre. 10 eşittir. Bunu 0 olarak alacağız. İlk hızımı da biliyoruz. 10 çarpı t artı 1 bölü 2 eksi 5 çarpı t kare. Şimdi ufak bir düzenleme yapacağız burada. Şu 2 ile diğerlerini çarpacağız. 20 eşittir 20t eksi 5 t kare. Bunu da şu şekilde düzenleyebiliriz. 5t kare, bunu öbür tarafa attım. Şunu da öbür tarafa atıyorum. Eksi 20t artı 20 eşittir 0. Hatta her tarafı 5'e bölelim, işimiz daha kolay olsun. T kare eksi 4t artı 4 eşittir 0. Bu bilinen kuadratik ikinci derece denklem. Bunun çözümü de şu oluyor. Delta eşittir b kare, yani 16 eksi 4ac eksi 16 eşittir 0 ve kökte t bir tane kök var çünkü deltamız 0 çıktı. 4 eksi b bölü 2a artı eksi kök 0 bölü 2, o da eşittir 2 saniye. Her iki yöntem de okey. İvme daha kolay ama bu biraz daha havalı gibi. Görüldüğü gibi demek ki aracımız 10 metre sonra 2 saniye sonra duruyormuş.